Sayın Şehitkâmil Kaymakamım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Sayın Şehitkâmil Belediye Başkanım, belediyemiz kursiyerlerinin hazırlamış olduğu Sanatın Derinlikle Buluştuğu Dokunuş, Rölyef ve Folyo Kursu Sergisi açılış törenine hoş geldiniz.
2021-2022 eğitim öğretim yılında Şehitkâmil Belediyesi bünyesinde Hanımlar Lokali'nin Sanatın Derinlikte Buluştuğu Dokunuş isimli rölyef ve alüminyum folyo sergimize hoş geldiniz. 9 aylık bir eğitim sonucunda 27 kursiyerlerimizden oluşan kursumuzun toplam 160 eser çalışmışız. Bize sağladığı olanaklardan dolayı ben ve kursiyerlerim adına Şehitkâmil Belediye Başkanımız İrfan Fadıloğlu'na teşekkürlerimizi sunarız.
Evet, 9 ayın sonunda bugün meydana çıkan eserlerin sergisinde hep birlikteyiz. Şehitkâmil Belediyesi olarak gerçekten laf olsun diye değil, kurumlar arası işbirliği çerçevesinde Milli Eğitimle, Halk Eğitim Merkezimizle, Kaymakamlığımızla, valiliğimizle yoğun bir irtibat içerisindeyiz. Az önce Sağlık Müdürlüğümüz nezdinde Çocuk Hastanesi'nden hocalarımızın vermiş olduğu eğitim seminerinde beraberdik. Amacımız yaşanabilir kentler sıralamasında Gaziantep'i daha yukarıya taşıyabilmek. Bu noktada sağlıktan eğitime, spordan sanata bu tür etkinliklerde imkanlarımızı seferber etmeyi biz kurumlar arası işbirliği çerçevesinde ahdettik ve bunu devam ettiriyoruz. Bu çalışmaların bu noktaya gelmesinde emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün şahsında Halk Eğitim Merkezi'ne ve Halk Eğitim Merkezi'nin hocalarına yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, bu tür etkinliklerde ziyaret ettiğimizde hanım kardeşlerimizin özellikle buraları bir rehabilitasyon merkezi gibi görmeleri, bir terapi merkezi olarak görmeleri ve onun ötesinde bunlardan aile ekonomisine katkıda bulunabilecek bir faaliyet haline getirilmesi noktasında bayağı bir yol aldık. Hanım kardeşlerimiz almış oldukları bu eğitimle hem bunları kendi evleri için hem hediye edecekleri bir unsur olarak hem de ticari bir gelir getirebilecek şekilde faaliyetlerin içerisinde bulunuyorlar. Ben bu etkinliklerin her gün bu faaliyetlerle birlikte devam edeceğine buradan söz veriyorum. Tüm misafirlerimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Katılımınızla bizleri onurlandırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Buyurun efendim. Efendim buradayım. Teşekkür.
Evet.
Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Keserek
<laughs>